Merhaba arkadaşlar, Manu Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator Dikey, dikey metin aracını, yazım aracını göstereceğim. Evet arkadaşlar, A dört boyutunda bir sayfa oluşturuyorum. Yazım aracı gördüğünüz gibi dikey metin aracı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dikey metin, dikey yazı bir şekilde yazıyor. Buradan fontu büyütebilirsiniz arkadaşlar. Fontları buradan değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.